Ne yapacağız şimdi kardeş? Nereden gideceğiz? Ha, bak burada oklar var. Gel gel. Gel beni takip et gel. Heh, gel arkamdasın. Dur yavaş ol. Düşürme beni de buradan. Geliyorum ben de. Devam. Allah. Bak bu da kılıcını almış vallahi. Bir. Hop. Hop. Hızlı hızlı koşturmadan sakin sakin gidiyorum. Ölmek istemiyorum. Ne oluyor? Gel gel, buradan bir şeyler çıktı. Hop. Allah düştüm öldüm yere. Devam. Bak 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 bak, zıp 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 nasıl geçiyorlar be. Geliyorum, peşindeyim. Hop. Burada anahtar varmış. Devam edelim. Salla gitsin. Bravo bana be. Ey be kızım. Aha, nereye geldik? Eyvah, bu tontik adam buradaymış. Ne yapacağım da ne yapacağım. Allah şuna bas. Allah kaç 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 kaç. Kaç peşinde kaç. Allah bu yukarı çıkıyor mu ki merdivenlerden geliyor galiba. Allah vallahi geliyor geliyor peşimde. Allah düştüm aşağıya. <laughs> Öldüm ya be. Yakalandım işte. Hii, şimdi görecek görecek görecek, çabuk çabuk koş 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 kızım koş. Allah koş. Koş. Sen oraya bir kere basmıştın. Neden tekrar aynı yere gidiyorsun? Sakın gelme, buradan zıplayamıyorum. Sonra sonra zıplayamıyorum. Oh zıpladım. Oh zıpladım zıpladım. Ay çok korktum. Çok korktum. Sakın düşme. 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 Aa, çok korkuyorum. Heyecandan elim ayağım titriyor. Geçemeyecek miyim yoksa ne yapacağım? Buralarda kaldım böyle. Yanımda kimse yok. Bir arkadaşım bile yok. Allah nereye çıktım? Bu ne? Ha, burada bir şey var. Hayır. Ha, zıplamayacakmışım ya. Dümdüz yürüsene. Ne zıplayıp duruyorsun? Doğru. Hop nereye geldik? Tuvaletlere geldik. Burada bir ok var. Diyor ki küreği al. Aldım canım. Ne yapacağız? Ay dur bekle, yerleri mi kazıyacağım? Ne var burada? Burası mı? Oğlum bir dur, kapıyı açamadık ben. Aha burası galiba. Of, Tamam. Kazıyorum, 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 kazıyorum. Gidiyorum ve... Aa, nerelere geldi? Aha. Yok, yerin altında lava kadar indik mi ya? Bu ne böyle? Kaza kaza bu kadar gidebiliyoruz mu ya? Ay düşmek istemiyorum ateşlere. Allah'ım yakma beni ne olur ya Rabbim. 1, 2, 3. Allah 4, Allah 5. Oh.
Allah 5. Allah
Aa. Aa, bu ne ya? Allah.
Allah.
Wow, oradan alev topu geçti. İnanmıyorum. Allah. Bak koş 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 koş. Gelmeyeceğim. Gelmeden gelmeden. Burada bekliyorum. Hop geliyor. Buradan sıra sıra geçeceğim. Acele edersem büyük ihtimal ölürüm. Onun için bekleyeceğim. Bak geldi. Gördün mü? Gördün mü? Hemen geldi. Burada ne? Ama burada merdiven var. Tamam. Yolu bulduk gari. Allah. Burada bir adam var. Eyvah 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 eyvah. Eyvah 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 eyvah. Aha bir ok var burada. Ama benim peşimde, benim peşimde bu. Benim peşimde. Allah benim peşimde. Nereden gideceğim? Allah burada. Aa, merdiven varmış. Allah. Oh. Çıktım kardeş merdivenden. Beni tutamazsınız gari.
Hadi al.
Allah. Tamam dur dur geliyorum. Dur. Ay sakin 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 sakin. Lütfen beni acele ettirmeyin. Yoksa düşeceğim ya.
Ya.
Burada yukarıda. Geldim bir yerlere. Ne yapacağız? Bir oraya diyor, bir oraya diyor. Nereye gideceğiz ya? Buradan mı gideceğiz ki? Aha, bir şey düştü. Onu açacağım. Allah gidiyor. Dur dur. Aldım seni. Aldın mı? Oo işte. Vay canına hızlandım be. Oo. Ne oldum böyle? Neydi onun adı? Aa düştü. Bak gördün mü? Kendimi kontrol edemedim. Kontrol edemedim. Ne demişler? Kontrolsüz güç güç değildir. Ne oluyor? Bir şey mi geliyor arkamdan? Bayık bayık bayık. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Ne yapıyorsun kardeş? Buradan zıplasana. Neyi bekliyorsun? Otobüs mü gelecek ya? Devam ediyorum. Edemiyorum.
Tamam. Ya hadi artık ya, yeter ya. Şuradan bile geçemedin ya. Ne oluyor bana ya? Çekil önümden. Orada durmuşum, beni de engelliyorsun. Neden duruyorsun orada anlamadım ki ya. Koştum. Zıpladım. Hopladım. Sonunda Allah. Hadi çok az kaldı. Hadi çok az kaldı. Ne olur ne olur ne olur. Çok az kaldı. Karşıda bak bak karşıda işte, geldin geldin. Geldim. Oh, o ne ya? Oha. Ne gaz biriktirmişim arkadaş içimde. <laughs> Heyecandan olsa gerek. Devam ediyorum. Neredeyim? Ne yapacağım? Hı? Ne bunlar böyle? Görüşme odaları mı? Ne yapacağım? Ha, burada şey var. Ben mi basacağım? Dur bakalım. Heh, bastık. Allah. Ne oldu? Hı? He, orada yukarıda bir şeyler var. Tamam. Burada o zaman evet merdiven var. Bu ne? Buraya da basacağım. Ne oluyor? Neyse alalım bakalım. Merdiveni alabiliyoruz. Aldık. Evet. Buraya getirdik. Koyduk. Şurada diyelim. Tamam. Peşimizde kimse yok. Onun için biraz daha rahatız. Ha, burada merdiven varmış. Hop zıpladım. Ve çıkıyorum çıkıyorum. Hadi bakalım nerelere geleceğiz. Eyvahlar olsun, eyvahlar olsun, eyvahlar olsun. Havalar var burada. Havalandırmadan. Düşme, düşme. Uçma, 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 uçma. Geldin, geldin. Hadi, hadi kurtuldun kızım. Tamamdır be. Bu işi de böylece hallettik. Sırada ne var bakalım? Borular. Evet, sen havalandırmadan geç ama karşıdaki boruya atlayama, tamam mı? Atlayama karşıdaki boruya. Zıpla. <laughs> Geçemiyorum. Boruları geçemiyorum ya. Oraya buraya geçsen ama boruları geçeme. Tamam, geldim. Oh, no. Yukarı zıplamam lazım. Tamam, buradan buraya zıplamam lazım. Sakinim, çok sakinim. Panik yapmayın. Panik yapacak bir şey yok. Çok sakinim. Geçiyorum.
Evet. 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 Oley. Heh, tamam. Yolu bulduk, buradaymış. Hadi düşmeden geçtik. Ne yapacağız ya? Burada şeyler var. Onları mı yapacağız? Aha, dur ya. Aşağıya düş. Tamam mı? Aşağıya düş. Fenerelerden gel, aşağıya düş. Dur. Ne bu? Buraya mı gitmem lazım? Heh, onu hallettik. Okey. Buradan nereye gideceğim? Aa, orada da var. Aa, buradan gitmem lazım. Tamam, buradan sakin sakin kenardan gidiyorum. Geldim. Seni de yaptın. Okey, sen de bittin. Aşağıda da var mı başka aşağıda ya da? Nereye gideceğiz aşağıya? Nerelere geldik zaten? Devam ediyorum. Hoppa. Tamam. Geçiyorum, geçiyorum. Ha, buradan ileri gideceğim. Koştum. Sen de yaptın. Kaç tane zaten? 3 tane mi? Umarım 3 tanedir. Başka yok. Ha, evet, başka yok. Tamam. Devam ediyorum. Geçtim. Ve geçtim. Ve karşıya geçeceğim. Ya buraların nereleri böyle arkadaş, neler yapılmış buraya, nasıl yaptınız bunları ya? Hadi bakalım sarı ok, seni takip ediyoruz ama. Hadi sen beni nerelere götüreceksin bakalım. Allah. Ah. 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 Ne oluyor? Sarıdan zıplıyorum. Hayır, ne olur gelmiştim. Sonuna gelmiştim. Deniyorum tekrar. Hadi. Hadi. Ne olur artık ya. Yeter ya. Bu neymiş arkadaş? Evet. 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 Vay canına be, sonunda be. Be. Neymişin arkadaşım böyle? Ay gene geldim bir yerlere. Of. Of.
Ne yapayım? Nerelere gideyim? Aha. Aa, bunun içine mi gireceğim? Aa. Vay canına. Allah. Ne yapacağım? Kafeterya. Eyvah. Ha? Allah. Kaç. Nereye gideceğim ya? Aa, orada bir şeyler var. Dur. Buraya mı basacağım? Ne yaptı bu bana ya? Oh, oh be. Aa, ödümü kopardın lan. Ne bunlar? Aa, burada bir şeyler var. Bunları mı toplayacağız? Ay canına. Adamı zımbaladık, bize para verdiler. Nereden geçeceğiz şimdi? Hı? Nereden geçeceğiz şimdi? Ne yapacağız? Nereden mi vuracağız? Ne yapacağız arkadaş? Neresi? Ha, bu taraf herhalde. Koşalım koşalım. Tamam. Buradan aşağıya uçacağız anlaşılan. Uçtum uçtum, Allah Allah. Ne oluyor böyle, Allah, nerelere geldim? Neredeyim? Buradan mı? Devam ediyorum. Kafam gözüm kırıldı ama yine de ayaktayım. Çaresizim, çaresiz. Evet. Diyor ki buradan yukarı fırla. Ne var yukarıda? Tabii ki de yukarıda lazerler olacak. Ne olabilir ki? Yukarıda tabii. Yani kötü bir şey olmalıydı tabii ki de. Tamam, şimdilik iyi gittik. Şimdilik iyi gittik, evet. Ne oluyor? Ha, buradaymış ya. Tamam tamam, geldim, dur. Ha, telaşlanmayın. Hı. Devam ediyorum. Ediyorum. Nereye gideceğim ya? Buradan yukarı çıkacağım. Yukarı çıkıyorum. Ay, karma karışık buraları. Ne olmuş buralara böyle ya? Ne yapacağım?
Bunu buraya mı koyacağım? Herhalde öyle. Tamam. Geçtim. Tamam, tekrar aldım ve şuraya koydum. Evet. Geçmiş bulunmaktayım. Allah. İki kol da burada. Ne yapacağım? Ateş alamıyorum ya. Ben ateş edemiyorum ya bunu. Hadi hadi hadi. Geliyor peşimde geliyor. Ha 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 ha. Ateş edemiyorum ya ben. Dur kaçayım şöyle. Arkamı döneceğim ve hadi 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 hadi. Çok az kaldı. Ya yürüsene, yürüsene, yürüsene. Hadi. Allah. Hadi koluna denk getiremiyorum ki. Koluna denk getiremiyorum ki. Oh. Ay çok korktum. Ay çok korktum, ne oluyor? Kaç. Ay çok korktum, çok korktum. Allah'ım Allah'ım çok korktum. Geldik mi sonuna? Geldim sonuna. Tamam. Bitti herhalde. Nereden çıkacağım? Buradan çıkacağım. He. Tamam. Oyunu bitirdik. Wow. Vay canına. Gidiyorum. Neredeyim ya? Gidiyorum. Evet. Ve hapisten kaçmış bulunmaktayım arkadaşlar. Aa, tamam. Hepinize teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Diğer videolarımda görüşmek üzere. Diğer videolarımda izlemeyi unutmayın. Ve abone olmayı da unutmayın. Sizi seviyorum. Bay bay.